Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle kayısılı cevizli çok güzel bir tart yapacağız. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt, burada toz şekerim, tereyağım, kabartma tozu, yumurtam ve unum var. Şimdi bütün malzemeleri karıştırıp güzelce yoğuracağız. Önce ben şekerle yağı şöyle bir önden yoğurmak istedim. İyice erisin diye. Ardından yumurtamı kırıyorum. Sıvı yağ, yoğurdumu güzelce döküyorum. Kabartma tozumu ilave ediyorum. Şöyle bir karıştıracağım. Sonra unumu ilave edeceğim. Ben burada 3 su bardağı öncelikle un kullandım. Ama sonrasında cıvık olduğunu düşündüğüm için ekstra bir yarım bardak daha, yani toplamda 3,5 su bardağı un kullanmış oldum. Siz de önce 3 ile başlayın. Sonrasında yani gerekirse 3,5 ilave edersiniz. Güzelce şimdi yoğuracağım. Şimdi burada kıvamını göstereyim size. Tam olarak böyle olması gerekiyor. Hamurumu alacağım. Güzelce ortadan ikiye ayırıp bir kısmını alta, diğer kısmını üstte olacak şekilde eşit parçaya böleceğim. Şöyle elimle böldüm. Ve güzelce elimle açacağım. Her tarafını eşit şekilde olmasını sağlayana dek elimle güzelce düzeltiyorum. Ben bir kelepçeli kalıp kullandım. Altına da pişirme kağıdı kullandım yapışmasın diye. Bu şekilde 26 santim benim kelepçeli kalıbım. Güzelce kenarlarını sonra ekstradan birleştireceğiz altla üstü açılmasın diye. Elimle şöyle düzeltiyorum. Kenarlarını da iyice düzelteceğim. Çok kalın bir tabaka olmayacak. Çünkü o zaman hamur olur, pişmez tartınız. Bir çatal yardımıyla da şöyle delikler açalım taban kısmına. Üst kısmına da yapacağız bunu. Şimdi hazırladığım harcı güzelce içine dökeceğim. Burada toz şekerim, kuru kayısı, kuş üzümü Tarçınım hepsini birlikte karıştırdım. Kayısım ve kuru üzümümü önce biraz sıcak suda beklettim yumuşaması için. Çünkü çok sert olur. Ondan sonra bu karışımı bir kapta karıştırıp orta kısmına güzelce yayacağım. Ceviz de var bu arada bunun içinde. Ben ekstra üzerine de ceviz katacağım şimdi. Zaten ceviz, kayısı, tarçın bunlar müthiş bir lezzet katıyor tarta. Şöyle elimle son rötuşları yapıyorum. Ekstra bir ceviz de ekledim. Çok yakışıyor çünkü. Üst kısmını da kapattım. Gördüğünüz gibi. Şöyle son olarak kenarlarını düzelteceğim. Kenarlarını iyice bastırmanız, altla üstü birlikte yapıştırmanız gerekiyor. Yoksa açılır tartınız. Elimle son rötuşları yapıyorum. Bir çatal yardımıyla da delikleri açacağım. Sonra önceden ısıtılmış fırında 170 derecede 25-30 dakika arasında pişireceğim. Zaten üstü hafif kızarınca anlıyorsunuz piştiğini. Çıktıktan sonra da zaten göstereceğim. Bu şekilde delikleri açıp fırına gönderiyorum. Fırından çıktı. Gördüğünüz gibi hafif kızarmış. Biraz dinlendireceğim. Dinlendirdikten sonra üzerine pudra şekeri ile servis edip afiyetle yiyeceğiz inşallah. Şimdi kelepçemden ayırıyorum tartımı. Pudra şekerimi güzelce serpiştiriyorum. Şimdi servis edebilirim. Bıçak yardımıyla güzelce üçgen şeklinde keseceğim. Şöyle iç kısmını da göstereyim size. Bu şekilde gayet içi dışı nefis pişmiş bir tart elde ediyorsunuz. Eğer siz de tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdiden afiyet olsun.